Audizayn'dan herkese iyi akşamlar. Ee, aracımız A beş Coupe. Buna e, yeni tip son kasada çıkan e, hatlı tip karbon direksiyon uygulaması yaptık. Eski direksiyonu biliyorsunuz, bunların şu iki bin on ikiye kadar olan jenerasyondaki direksiyon. Biz yeni tip bir direksiyon takalım dedik. Aynı zamanda araç e, R S body kitine sahip. O yüzden biraz daha iddialı bir simit kullanmak istedik. Aynı zamanda şu vites topuzu çıkıyor bu araçlarda. Biz bunu da S-Tronic önden mandallı tipe çevirdik. Bu da aracın spor görünümüne e, katkıda bulunan bir detay oldu. Aynı zamanda bunun kullanımı daha sportif. E, kırmızı dikiş kullandık. Direksiyonda da aynı şekilde vardı kırmızı dikiş. Körükte de aynı şekilde kırmızı dikiş kullandık. E, güzel bir montaj oldu. Hem biraz daha arabanın içi güncel durdu. Ee, hem de malzemeler artık eskimişti. Neredeyse on yıllık malzemelerdi. Onlardan kurtulmuş olduk. Bu son kasanın direksiyonunu da bildiğim kadarıyla bir tek biz çalıştırıyoruz. Güle güle kullanılsın.